Gördüğünüz gibi Philips çok geniş bir L E D T V yelpazesine sahip. altı bin serisi, yedi bin serisi, sekiz bin serisi, dokuz bin serisi ve son olarak Sinema yirmi bire dokuz serisi. Hepsi de Smart T V denen bir teknolojiye sahip. Peki nedir bu Smart T V? Hemen öğrenelim. Smart T V hakkında daha fazlasını anlamak için Peter Fairford burada. Philips Tüketici Ürünleri Smart T V Başkan Yardımcısı.
iki bin on birde her geçen gün daha fazla televizyon internet bağlantısı olanağı sunacak.
That's why T V
Televizyonlar giderek daha akıllı oluyor. Bu nedenle Philips iki bin on birde Smart televizyonu sunuyor.
four
Smart T V'ler dört özelliğe sahip.
the way your television with remote control, T V, or smart.
Bunların ilki kontrol özelliği. Televizyonunuzu tablet, bilgisayar ve akıllı telefonunuzla da kumanda etmenizi sağlıyor.
Second, simply more and more content all your devices, your tablet, smartphone,
İkincisi SimplyShare. Tablet, bilgisayar, akıllı telefon ya da P C'nizdeki içerikleri D L N A teknolojisi sayesinde televizyonunuza yansıtarak büyük ekranda paylaşmanızı sağlıyor.
based on Philips is able to get screen in your living room. Third is Net T V.
Üçüncüsü Net T V.
Net T V online app, rich content, catchy and much more.
Net T V çok zengin çevrim içi içeriklere uzanan bir yol. YouTube, Twitter gibi birçok aplikasyonu barındırıyor.
Last,
Sonuncusuysa programlama.
the
Evde televizyon izlediğiniz akşamları tamamen değiştirecek.
with
En sevdiğiniz programları, dizileri, filmleri izlerken durdurup kaydedebilecek, daha sonra kaldığınız yerden izlemeye devam edebileceksiniz.
find programs that watching later.
Smart T V dünyası evinizin salonuna geliyor. Smart T V'leri akıllı telefon ya da tablet bilgisayarlarınızda bu cihazlardaki uygulamalar sayesinde kumanda edebilirsiniz.
With an app
Ayrıca Philips'in de program kontrolü ve içerik paylaşımı için uygulaması bulunuyor. iPad'inizdeki bir görüntüyü seçip televizyonunuza bu şekilde basitçe yansıtabilirsiniz.
In Net T V,
Philips Smart T V'lerdeki Net T V sayesinde çok zengin bir çevrim içi içeriğe ulaşabilirsiniz.
rich television. I will show you simply go
Hemen bir deneme yapalım. Uzaktan kumandayla kolayca Net T V'yi seçiyoruz.
T V.
İşte ülkenizdeki bütün kanallar burada.
In your market.
Listeden bir kanal seçiyoruz.
For example, R T L T V,
Uygulamayı seçiyoruz ve burada kaçırmış olabileceğiniz programların tanıtımlarını görüyoruz.
programs that you might have missed, you've missed
Son güncel haberleri kaçırdıysak buradan basitçe seçip düğmeye basıyoruz.
that.
Kısa bir süre içinde başlıyor ve haberleri izleyebiliyoruz.
Small pre-roll.
Bu tip aplikasyonlar gelecek dönemde her ülkede farklı kanallarla karşımıza çıkacak.
Smart
Smart T V'de çok zengin bir televizyon programımız var.
television watching.
Bambaşka bir dünya sizi bekliyor. Smart T V ile dünyayı tek parmağınızla yönetebileceksiniz.